Yeni dizi Part bir. Ay. Of, her yerim ağrıyor. Şu telefonda iki saattir bir susmadı. Bakayım bir. Hey, Özge'den on cevapsız arama mı? Ay saat kaç? Hii! Saat sekiz buçuk. Geç kaldım. Hemen hazırlanmam lazım. Ne giyeceğim? Bu iyi ya. Bunu da yerine kaldırayım. Tamam. Uf, lanet olsun ya. İlk günden nasıl geç kalabiliyorum? Tamamdır. Yeter bu kadar. Tamamdır. Çantam da hazır. Çıkabilirim artık. Hii, abimi uyandırmayı unuttum. Neyse ya, o kendi uyansın. Bana ne? Vallahi hiç kahvaltıyla uğraşamam. Direkt çıkacağım. Allah'ım çok geç kaldım ya. Of. Neyse on dakikam var. Koşa koşa yetişirim. Gençler, yeni gözlüğüm nasıl? Şekil mi? Yasin bir sus ama. Ya brocum, kalbim çıt pıt. Yasin yeter kardeşim ya. Onu bunu boş verin de Ecem nerede kaldı? Ders başlayacak. Bilmem, gelir herhalde birazdan. Neyse ben gözlüğümü takayım. Tantineler. Allah'ım sen sabır ver. Aynı şekilde. Allah. Uf, çok yoruldum. Ay ben geldim. Hoş geldin kanki de gelmeseydin derse gireceğiz zaten şimdi. Ya of, sus Özge ya. Çok yoruldum zaten. Çekemeyeceğim şimdi. Hakikat lan. İlk günden bu kadar geç kalınır mı? Üf, tamam hadi gidelim bari. Dur seni biriyle tanıştıracağım. Ecem bu Selim. Selim bu Ecem. Ecem Selim Yasin'in ortaokul arkadaşıymış. Bu sene de bu okula geldi. Bizim arkadaş grubumuza katıldı. Merhaba Ecem. Merhaba, memnun oldum. Ben de öyle. Ya tantuniler, kaynaşmanız bittiyse derse gidelim hadi. Ya moruk çakacağım ağzına ha, yeter. Gevşek gevşek konuşma. Tamam ya, ne kızıyorsun? Niye kızıyorsun? Evet, hoş geldin yeni sene, hoş geldin Yasin'in yeni mallıkları.
Tamam yeter bu kadar, hadi derse gidelim artık. İşte bunlar derse girer ve çıkar farz edin. Okul çıkışı gelir. Hadi kanki gidelim ya, yoruldum. Tamam. Kanki bugün bize gelsenize ya, eğleniriz. Bizimkilere de bir soralım, bekle. Kızlar niye beklemiyorsunuz ya? Selim biz Ecem'lere gideceğiz bu akşam, otururuz falan. Siz de gelsenize. Olur, ben gelirim. Oğlum sen niye bana bağırıp duruyorsun lan? Bu gözlüğü var ya, bak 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 bunu var ya. Ya tamam susun ya. Yasin tamam sen de şımarma oğlum. <laughs> Peki. <laughs> Kalbim çıt. Of Allah'ım. Bu sene Yasin daha mı mallaşmış, bana mı öyle geliyor? Ya oğlum değişik değişik hareketler yapıyor işte, bilmiyor musun? Neyse hadi gidelim artık ya. Sıkıldım. Allah. İyi tamam hadi gidelim. Geldik burası. Oha eviniz çok güzelmiş gerçekten. Teşekkürler. Zila ben basacağım. Selin abla. Ya oğlum mal mısın? Geldim. Buyurun çocuklar, hoş geldiniz. Selin abla nasılsın? Görüşmeyeli. İyiyim canım, sen nasılsın? Vallahi bomba gibiyim. Bu sene çok güzel başladım. Allah'ım bu Yasin beni veremeyecek. Merhaba Selin abla. Hadi sen de gelmiyor musun? Geldim geldim. Ay Yasin bir çekil şuradan. Tamam be. Hani biz direkt yukarı çıkıyoruz. Bir şey olursa çağırırsın bizi. Tamam tatlım. Hadi iyi eğlenceler size. Sağ ol Selin abla. Bay bay. Memnun oldum. Kanka akvaryuma girmişsin amına koyayım. Kanka yardım. O M G Ecem balığı. Ya Yasin ben senin ananın. Bu anı unutalım lütfen. Peki. Yasin. Tövbe estağfurullah. Işığı kapattım flaşı çünkü yansıyordu, böyle daha iyi. Hadi gelin. Geldim. Hay ben senin. Oha odan çok güzelmiş gerçekten. Teşekkür ederim. O zaman ben abime haber vereyim. Siz oturun isterseniz. Peki. Geliyorum hemen. Çantamı da bırakayım şöyle. Ya oğlum bas bas. Penaltı. Lan. Ya ben böyle oyunun ya. Oynayacağınız top. Lan Efe ben senin için geldim amına koyayım ya. Sen hala oyun oynuyorsun. Kalk şu bilgisayardan artık. Kanki dur, duymuyorum dur. Sen sabır ver. Ben tuvalete gidiyorum. Sokarım senin böyle oyununa. Abi ay.
İyi misin? Şey, iyiyim Tolga abi. Sen iyi misin? Ben iyiyim, bende sıkıntı yok. Sana bir şey oldu mu asıl? Yok yok, ben iyiyim. Niye öyle alelacele koşuyorsun ya? Bir şey olacak. Şey... Ee, niye mi koşuyorum? Ay Ben ben neden geldim lan? Ecem iyi misin? He, ben abime ay ay ne diyorum? Tövbe. Önce bir sakin ol. <laughs> He, abime bir şey söylemeye gidiyordum. Sonra sana çarpıştım. Öyle. Neyse ben abimin yanına gideyim. Tamamdır prenses. P- prenses? Ha? Neyse hadi cimcime. Bay bay. Ananı avradını. Ya Allah'ım sen ne zaman dualarımı kabul edeceksin ya Rabbim. Abi bunların hepsi bir işaret biliyorum. Bu kadar tesadüf olamaz. Neyse ben abimin yanına gidecektim. Abi kalk amına koyayım artık şu bilgisayardan Allah. Bırak şunu da. Yeter. Ecem salak mısın ya? Maçın ortasındayım. Abi bağırma bak, arkadaşlarım geldi. Hadi siz de gelin oturalım. Uf, tamam bekle şunu kapatayım geliyorum. Bir daha da öyle salak salak hareketler yapma. Ağzının üstüne sümsü yapıştırırım. No şiddet. Hadi çabuk gel. La havle ve la kuvvete. Neyse. Gençler abimleri de çağırdım, hadi salona. Ya sen de şu gözü çıkart amına koyayım ya. Bu ne ya? Uzaylı gibi geziyorsun. Ya o benim en yeni gözlüğüm. Yasin'cim canım benim. Kanki sen böyle değildin. Ne oldu sana? Hani tatilde falan bir şey mi oldu? Yo ne alaka. İyiyim ben. Oha gözlüğü çıkartınca değişti lan. <laughs> Gerizekalılar. Hadi içeri geçelim. Geliyoruz. Sözü falan da değişti, fark ettin mi? <laughs> Evet. Ya Rabbim. Selamünaleyküm gençler, hoş geldiniz. Selam gençler. Hoş bulduk birader. Vay vay Yasin koçum, ne haber? İyidir Efe abi, senden. Ben de iyi, ne olsun öyle devam yani. La gruba yeni biri katılmış ha galiba. Sen kimsin sarı? Şey Selim ben abi. Memnun oldum. Ben de Efe. Ecem'in abisiyim, ben de memnun oldum. Delikanlı çocuğa benziyorsun. Yamuğunu görmeyeyim de alırım ayağımın altına. Tabii abi tabii, bizde yamuk olmaz. Rahat ol. Hadi bakalım. Abi ne alaka ya? Gençler ben de Efe abinizin arkadaşıyım. Tolga ben de memnun oldum. Hepsi memnun olduğunu söyler. Sessiz bir şekilde. Kanki bak sana bahsettiğim çocuk bu işte. Çok beğeniyorum ya. Çok böyle tesadüfen şeyler falan yaşıyoruz. Kanki siz olursunuz ha. Kaç yaşındaydı bu? yirmi kanki.
Oha kanki. Neyse dört yaştan bir şey olmaz. Oğlum fısır fısır konuşmayın da hadi ne yapacağımızı söyleyin de yapak. Ya bence D C oynayabiliriz. Mükemmel fikir dostum. Katılıyorum. Bence de okey yani. İyi o zaman şişe bulalım. Ben getiririm.